Bugün size Alan Watts'tan bahsedeceğim. Bir kitabı üzerinden The Way of Zen e, ama kitabı o kadar da bağımlı kalmadan aslında biraz kitap ekseninde daha çok Alan Watts'tan bahsediyor olacağım. Tabii ama Alan Watts'tan bahsediyorken biraz böyle mesela dine girmemiz gerekecek, kültüre girmemiz gerekecek, toplumsal yapılar, doğu, batı gibi konulara girmemiz gerekecek. Bu din olgusuyla ilgili bir şeyle başlayalım isterseniz. Böyle çok tartışmalı bir alan din. Şöyle eski şeylere bakacak olursak, eski toplumlara diyelim ki böyle bir medeniyet kurma oyunları falan oynuyorsunuz. Temel roller neler var? İşte kral var mesela, kral, kraliçe falan. Dolayısıyla bir siyasi yönetim olayı var. Başka ne var? Tüccar var. Ticaret falanla ilgili olay var. Çiftçi var, üretim, tarım, hayvancılıkla ilgili konular var. Asker var, savaşla ilgili konular var. Ama bir de ne var? Rahip var. Felsefeci de rahiple birlikte gibi. O da temel olarak yaşamı yorumlamayla ilgili. Yani mesela tamam ticaret yapıyorum ama bunu nereye, ne kadar, nasıl, nasıl, ne şekilde yapacağım? Siyasetle bir şeyleri yönetiyorum ama bunun ilkeleri nasıl olacak? Yani askeri bir şeyler var ama öldürmek, kimi öldürebilirim, kimi öldüremem, ne durumda, nasıl savaşılır gibi konular var. Dolayısıyla yaşam biçimimiz üzerine düşünmekle ilgili bir konu var. Nereden geldik, nereye gidiyoruz, neden yaşamdayım, neyi niye nasıl yapmalıyım gibi sorular var. Yaşam biçimiyle ilgili konular var. Geçmişe baktığımız zaman bunun merkezine oturan kavram din. Yani dinin bireysel yönü kadar toplumsal yönü de bu bağlamda son derece önemli durumda. Günümüzde ise insanlar hani böyle din olgusunu bir aradan çıkarmış olanlar var. Hani o dine, yani tamam yani bir dinim var ama yaşamın belirleyici bir etkisi o kadar yok şeklinde yaşayan bir dünya insan var. Batı toplumlarına doğru gidersek ateizm oranı falan bir hayli yüksek de olabiliyor vesaire. Ama aslında burada da sahte bir durum var. Şimdi orada da başka bir yazara referans verelim. Harari. Harari ne diyor? Son yüzyıllardaki Batı toplumu ile ilgili olarak diyor ki hümanizmdir dini ve komünizm, kapitalizm, liberalizm falan bu dinin mezhepleridir diyor. Gerçekten hani din olgusu aslında yaşamı yorumlamayla ilgili bir olgu ve bunun olmazsa olmaz çok merkezi bir yeri yurdu var.
Ben niye böyle yaşıyorumun cevabı kişinin aslında din algısında. Bunun adına din demese bile yaşam görüşü diyebilir, felsefe diyebilir, dünyayı algılama biçimi olarak söyleyebilir vesaire. Ama bunu özellikle tarihsel bağlamda buna baktığınız zaman, mesela bakın Budizm dediğimiz şey aslında temel olarak bir felsefedir. Ama dinleşmiş, o bile bir din haline gelmiş durumda. Dolayısıyla olay ne? Geçmişe doğru baktığınız zaman bu zaten din başlığı adı altında oluyor. Şimdi de adına din demeden yine bir içsel inançlar bütünü olarak bakıyoruz olaya. Neden yaşamdayım, nasıl yaşamalıyım gibi konularla ilgili kafamızda e, oluşmuş olan cevaplar var. Ama adına artık bu kadar din diyerek önem vermediğim zaman ya da din diyerek önem verdiğimde de ezbere dönüşüyor olay. Yani mesela nerede doğduysam oranın kültürüyle kültürlenmiş oluyorum ve onu pek tartmadan bir din olabilir, bir ideoloji olabilir, bir yaşam biçimi olabilir, oraya satmış oluyorum kendimi. Ve e, niye neyi niye nasıl yaptığımı pek de kafaya takmıyorum, düşünmüyorum bunların üzerine. İşte şimdi insanın birey olabilmesi için, kendisi olabilmesi için, kendisiyle yeterince barışık, toplumla yeterince barışık olabilmesi için bu konulara kafa yorması gerekiyor. Kendi yaşamımıza bakacak olursak, Türkiye'deki insanlar olarak bakacak olursak, e, burada Doğu Batı ile ilgili konularda acayip kritik bir hale geliyor. Çünkü ortadayız yani, orayla da burayla da şekilleniyor durumdayız ve bunlar iç içe çok karmaşık bir şekilde geçmiş durumda. İşte Alan Watts bu anlamda çok değerli bir kaynak. Niye? İngiltere'de doğmuş ve rahiplik eğitimi almış. Hani teoloji bir teolojik eğitimi almış ve rahip olarak da aslında çalışmış bir süre. Sonrasında ama çocukluğundan beri Doğu kültürüyle de çok iç içe olmuş. Orayla sürekli olarak ilgilenmiş ve rahipliği bırakıp Doğu e, kavramlarını, Doğu kültürünü algılamak, anlamak, bunları bir Batılının anlayabileceği şekilde anlamak, aktarmak, üzerine tartışmak, kültür üzerine, Batı kültürü, Doğu kültürü yoğun bir zihinsel bir yolculuk içerisinde olmak ve o yolculukla ilgili aktarımlarda bulunmak. Yaşamı bu şekilde geçmiş Alan Watts'ın. Dolayısıyla bizim bulunduğumuz konumda bendeki Doğu kültürü etkileri neler, nasıl kendini gösteriyor? Batı kültürü etkileri neler, nasıl gösteriyor? Bunların arasındaki farklar ne? Bireysel yaşamında etkileri ne oluyor? Bunları değerlendirmek için gerçekten çok değerli bir kaynak. Doğu kaynaklarını doğrudan yorumlayabilmemiz bir hayli zor. Çünkü zihnimiz ciddi anlamda batılı bir zihin. Yani aldığımız eğitim falan olarak. E, doğrudan doğu kaynaklarına yönelmek o yüzden biraz zorlayıcı olabiliyor.
Ama Alan Watts bizim kafamızda doğuya yönelip bizim anlayacağımız şekilde aktarım geliştirmeyi yapmış olan bir kişi. Dolayısıyla onun üzerinden bunları değerlendirmek çok daha kolay bir şekilde gerçekleşebiliyor. Bu kitabında da The Way of Zen, zannediyorum Türkçesi de var. Bu kitabında da ne yapıyor? Hindistan'daki kökenleri inceliyor. Oradan Çin'e geçiş, Çin kültürünü inceliyor. Oradan Japonya'ya geçiş, oradaki kültürü inceliyor. Bunun geçmişi, geçmişten beri nasıl geldiği, şu anki uygulamaları, onlara kafa yoruyor ve temel olguları da ortaya çıkarıyor. Aslında önerim, yani bu konulara ilgiliyseniz, meraklıysanız kendinize bir rehber olarak kullanmadan, bakın bu çok sakat bir şey, yani burayı vurgulayayım. Okuduğum bir şeyi doğrudan kendime rehber olarak alıp onun peşinden adım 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 gideceğim diye okuyorsam, böyle okuyorsanız hiçbir şey okumayın. Hiç kimseyle böyle bir etkileşim içerisinde olmayın. Kimseden yararlanmayın çünkü bu zehir. Bir insanın peşine ya da bir yazarın peşine bu şekilde düşmek son derece tehlikeli bir şey. Çünkü o yazar başka bir yerde, ben başka bir yerdeyim. Ben onun ayaklarının olduğu yerde durmuyorum ki onun attığı adımlarla yürümem işe yarasın. Yapmam gereken şey tüm bu kaynaklardan beslenmek, yorumlar yapmak, almak, reddetmek, tartışmak, uyarlamak, kendi yaşamımda yararlanabileceğim hale getirmek. Eğer bunu yapabiliyorsanız Alan Watts okumaları çok yararlı olabilir. Ben nasıl yaptım Alan Watts'ı? Önce bir e, sesli olarak, çok sesli içeriği var zaten. Sesli olarak tüm içeriklerini edindim. Şöyle bir iki tur dinledim onları zannediyorum. Böyle yıllarca. Bu arada şeyde yani İngilizce e, sohbeti, muhabbeti, tarzı e, o da çok tatlı yani. Yani sesi, konuşması, etkileşimi, hikaye etme şekilleri falan gayet keyifli. Sonra da geçenlerde e, Amerika'ya bir gittiğimde şöyle bir on tane kitabını bu sefer fiziksel olarak da aldım ve onları da bir yandan okumaya devam ediyorum. Mesela bu kitaba şöyle baktığım zaman altını çizme konusu şeydir. E, ben de sonradan dönüp bak- bakmak için değil ama bir afant uygulaması bu da. Okurken önemli olanları ayırt etmek için çokça kullandığım bir şeydir. Şöyle bir baktığım zaman üzerinde kalem oynatmadığım sayfa yok gibi. Yanlarda işaretler olan yerler var ve pek çok yerde de sayfanın tamamının neredeyse altını çizmiş durumdayım. Yani olay sadece kültürel bir anlamayla ilişkili değil arkadaşlar. Mesela bir tane örneğini vereyim. Önce kitap dışı bir örnek vereyim.
Böyle Batı dünyasında mesela Amerika'da ve Çin'de yaptıkları, Japonya'da, Çin'de, Japonya'da yaptıkları bir deney var. Bir görsel, e, diyelim ki bir akvaryum görseli gibi bir şey gösteriyorlar insanlara. Bir tane önde büyükçe bir balık var. Arkada zeminde akvaryum, çeşitli zenginlikleri var, çeşitli otları, bilmem neleri falan, çeşitli aksesuarları var. Şimdi Amerikalılara gösterdikleri zaman neredeyse sadece öne çıkmış olan balığı görüyor Amerikalılar. Zeminle ilgili detayların çok azını fark ediyorlar. Bunu bir Çinliye, Japon'a gösterdikleri zaman ortadaki balığı görmüyorlar neredeyse. Zeminle ilgili çok sayıda detayı görebiliyorlar. Şimdi bakın bakışlarda böyle bir fark oluşabiliyor. Toplumsal yapı olarak, öne çıkma şekilleri olarak falan da bu gayet etkili oluyor. Mesela bu kitapta çok belirgin şekilde öne çıkan konulardan bir tanesi geçmiş, bugün, gelecek olayı. An, geçmiş, gelecek. Şimdi biz Batı dünyasında bu geçmiş, an, geleceği böyle e, doğrusal olarak akan bir şey ve var olarak görüyoruz. Ama Doğu yaklaşımında, tasavvufta da bunun ciddi e, yansımaları söz konusudur. Orada da kavram olarak vardır. Diyor ki sadece an var. Geçmiş diye bir şey yok. Gelecek diye bir şey yok. Anda geçmişle ilgili hatırladığım şeyler var. Şu an nasıl hatırlıyor olduğum var şu anda. Geçmiş yok, geçmişle ilgili anlık bir izlenim var. Gelecek yok, gelecekle ilgili anlık bir projeksiyon var. Şimdi bunu fark ettiğim zaman ve bu şekilde anda kalabildiğim zaman, anda kalmamak diye bir şey yok zaten bu arada. Ha, geçmişe bir gidin bakalım. Ha, ben şimdi yapmayı deneyeyim. Andan geçmişe gideceğim. Görüntüden kayboldum mu? Geleceğe gideyim şimdi. Yok değil mi? Buradayım, bu andayım. Kritik nokta şu aslında anda kalmakla ilgili. Anımın içinde ne var? Mesela anımın içinde geçmişin olması gayet keyifli, anlamlı olabilir. Geçmişten edindiğim deneyimlerin şu ana etkileri ve şu anda hangi davranışı nasıl göstermemin daha iyi olacağını destekleyici durumdaysa gayet iyi olabilir. Ama ben şu an olup biteni kaybedip orada kaybolup geçmişte yaşadığım ve hala çözemediğim bir şeylerin içinde debeleniyorsam, gelecekte olabilecek bir takım sıkıntıların içinde debeleniyorsam o zaman pratik yaşam olarak da ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorum. Yani Alan Watts'ın bir güzelliği, bunu gayet felsefi, böyle hobi gibi kendini kaptırarak incelemek isteyenler için de çok güzel bir içerik. Ama aynı zamanda günlük yaşamımı nasıl etkiliyor, niye böyle etkiliyor, o derinlikte niye etkiliyor gibi kavramları kurmak açısından da son derece önemli. Benim bireysel olarak en çok beslendiğim yazarlardan bir tanesi ama dikkat edin.
Beslendiğim yazar birebir peşine düştüğüm, attığı her adımı attığım bir insan anlamına gelmiyor. Ben kendi yolculuğumu yapıyorum. Ondan edindiğim, ondan devşirdiğim, ondan reddettiğim vesaire çeşitli şeyler var. Bu anlamda eğer peşine düşecek birisi olarak değil de beslenilecek ve devşirilecek, dönüştürülecek, kendi yaşamınıza uyarlanacak bir kaynak olarak düşünürseniz Alan Watts'ı tavsiye ederim.